Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Fethi'nin çiftliğine. Şimdi köpekleri aldık. Şöyle dağa doğru bir çıkıyorum. Herhangi bir yabani bir hayvanaya denk geleceğiz mi diye. Şu anda ileri koşmaya başladılar. Önden üç dört kişi çıktı dağa. Ben onlardan ayrı gitmek istedim video çektiğim için. Onlar, ben ayrı geleceğim. Bunlar da yavaş yavaş alıştılar. Bizim avcı sahtekarı avcıların peşinden gitti. Avcıların peşinden gitti. Ona ben göstereceğim onu ben. Sahtekar avcıya. Tabii hayvanın içgüdüsel olarak ava gitmek istiyor. Dağda gezmek istiyor. Hemen şimdi beni gördü müydü onlar yanına bırakır gelir. Ala devamlı şeydi hayvan. Kuyruğu dikiyor. Barut da herhalde düzelecek yakında. Etraf yeşillenmeye başlıyor. Dağda sis var. Şöyle bir görüntü alalım. Evet arkadaşlar. Avcı yukarıda sesi geliyor. Avcıların yanında. Birazdan gelir sahtekar yanıma. Haber geldi. Doğa, güzellik. Köpekler durmadan araştırıyor. Genellikle tavşan dolu etrafta. Şu anda domuzların izi var burada.
Bakalım avcılarla karşılaşabilecek miyiz? Yoksa dağın şu öbür tarafını mı açtılar? Anlayacağız. Ben daha çok ormandan gideceğim. Domuzun ayak izleri. Belli buradan gitmiş. Güzellik. Şu güzelliğe bakın, gökyüzü apaçık masmavi. Aziz Allah, ezan okunuyor. Şimdi Bozkır yeşillendirseler ne var yani? Yani öyle güzel yerler ki. Boz kalmış, dikmiyorlar. Ağaçını dikseler buralar süper olur. Bak aha dikmişler, iki günde böyle yetişti ama. Dikseler aha böyle kocaman kocaman çamlar olacak. İçinde kayboluyorsun çamların. Çamlar buz tutmuş.
Bizim köpeklerden sağda solda araştırıyorlar öyle. Ala dereye indi aşağıya. Ala daha çok genişten izliyor. İşte badem ağacı. Dağın en tepesinde burada verici var. Bu da jandarmaya bağlı herhalde. Dağın en yüksek yeri burası çünkü bir sesler geliyor da kurtlar oluyor herhalde. O yüzden biz ters tarafa gidelim. Şimdi kalabalık bir kurt sürüsüyse bizim itler pek bir şey yapamaz. O yüzden öbür tarafa gidelim. Şimdi evet, Ferdi Efendi her zamankisi gibi yanımda. Öbürleri etrafı kolaçan ediyor. Hepsi ayrı yerlerde. Ala kesin değişik bir yerde izliyor. Ala genellikle geniş alıyor.
Hiçbir zaman öyle yanına gelmez ala. Uzaklardan izler. Öyle bir özelliği var o köpeğin. En az bizi beş yüz metreden izler yukarılardan. Bu enikler de iyi. Sağa sola durmadan yatarlar böyle. İzlerler. Öyle varaya vara koşup saldırma yapmıyorlar. Görev köpeği. Davarda ne de güzel iş yapar bence bunlar. Hele şu. Gidelim bakalım. Ala nereden çıkacak? Bakacağız. Ala çıkarsa hemen çekeceğim. Alayı özellikle çekeceğim. Normalde hep uzaktan izliyor bizi. Gel gel. Sessiz, tertemiz hava. Gürültüden uzak. Evet arkadaşlar, ala karşıda. Dediğim gibi ala bizi uzaktan izliyor dedim. Gel gel. Şu çalının orada. Gel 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 gel. Her zaman uzaktan izler. En az ne diyeyim sana bir yirmi otuz metre ileriden izler hep köpek. Bak şimdi. Gel gel gel. Köpek hiçbir zaman bırakmaz, uzaktan izler. Aha bak aşağıda. Gel gel. Ala gel. Ala gel. Gel gel gel. Devamlı öyle ne diyeyim sana bir on beş yirmi metre otuz metre ilerlerden alanı koruyarak gelir. Evet arkadaşlar. Git şuradan. Git. Sırnaşık. Git. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.